Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Ve bellagna rasuluhun nebiyyül kerim. Emma ba'du fel evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fî kalbihi Allah femu'inuhu fi'd-dâreyni Allah. Ve men kâne fî kalbihi gayrullah fehasmuhu fi'd-dâreyni Allah. La ilahe illallah huvel hakkul melikul mubin. Muhammedun Resulullah sadıkul vaadil emin. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ بَلْ أَتَيْنَاهُمْ بِذِكْرِهِمْ فَهُمْ عَنْ ذِكْرِهِمْ مُعْرِضُونَ. Sadakallahul azim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: حق المسلم على المسلم خمس: رد السلام، وعيادة المريض، واتباع الجنائز، وإجابة الدعوة، وتشميت العاطس. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Aziz ve muhterem müminler, öncelikle Yüce Rabbimiz Celle ve Ala'ya sayısız ve sonsuz hamdü senalar olsun ki bizleri evveli rahmet, ortası mağfiret ki şu anda ortasındayız tam, sonu ise cehennem azabından kurtuluşun müjdelenmiş olduğu mübarek Ramazan-ı Şerif'in tam ortasındayız. Yani mağfiret kısmındayız. Yüce Rabbimize hamd ediyoruz, şükrediyoruz ki bizleri hem sağlık hem afiyet içerisinde Ramazan-ı Şerif'in mağfiret olan kısmına salimen ve de ganimen eriştirdiği için. Cenab-ı Hak hamdimizi, şükrümüzü, yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi noksanlarıyla, kusurlarıyla, ayıplarıyla, eksikleriyle inşallah dergâh-ı izzetinde kabul buyursun. Şu anda başta hastanelerimiz olmak üzere yoğun bakım odalarında, ameliyat masalarında, ameliyat sırası bekleyenlere, evlerinde ve diğer mekanlarda Yüce Rabbimizden acil şifa bekleyen bütün kardeşlerimize Cenab-ı Hak Şafi ismi şerifi hürmetine acilen ve de kamilen şifalar ihsan eylesin.
Bizleri bu yakın zamanlarda şahit olduğumuz ölümlerden, vefatlardan, musibetlerden ibretler almayı, dersler çıkarmayı ve son nefesimize kadar da iman ve İslam üzere yaşamayı Yüce Rabbimiz cümlemize nasip eylesin. Şu anda hali hazırda hepimizin taşımış olduğu bir can emanetimiz var. Bu can emanetimizi asıl sahibine teslim ettiğimiz andan itibaren arkamızdan en az bizler kadar hayır dua edecek salih ve saliha evlatlar yetiştirmeyi de Yüce Rabbimiz cümlemize ve cümle ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'da, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ise pek çok hadis-i şeriflerinde yaratılmış olan insanın başta Cenab-ı Allah olmak üzere kendisinin dünyaya gelmesine vesile olan annesi, babası, sosyal münasebette bulunmuş olduğu insanlar, akrabaları, komşuları, arkadaşları, dostları, velhasıl bütün insanlarla yaşamış olduğu şu dünyada her bir hak sahibinin hakkının bizzat teslim edilmesini gerek ayetlerde gerek hadislerde bizler açık bir şekilde görebiliyoruz. Cenab-ı Hak ayet-i kerimesinde buyurduğu üzere وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ اَهْوَاءَهُمْ, şayet onların heva ve heveslerine göre bu hak olsaydı, onların istek ve arzularına göre hak düzenlenmiş olsaydı, لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنْ, hem yerde hem gökte, hem de bu ikisinin arasında bütün nizam bozulurdu, bütün düzen bozulurdu. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, başta insanın hak sahibi olarak tanıması gerektiği varlık kimdir? Cenab-ı Allah'tır. Çünkü kendisini yaratan, yoktan var eden, annesi ve babası vesilesiyle dünyaya gönderdiği ve bu şekilde de hala hayatını devam ettirdiği en büyük aşkın varlık Cenab-ı Allah'tır. Öncelikle Cenab-ı Hakk'a hakkını teslim etmek gerek. Ne demek Allah'a hakkını teslim etmek? Kul olduğunu bilecek ve kul gibi davranacak.
Allah bizi kul olarak nasıl tanımladıysa, tarif ettiyse onu önümüze koyacağız ve sonra kendimize bakacağız. Acaba Yüce Rabbimizin tarif etmiş olduğu kulluğa şu anda yapmış olduğumuz kulluk vazifesi benziyor mu, benzemiyor mu? Ya da ne kadarı benziyor, ne kadarı benzemiyor? Buna bir bakıp, bir mukayese yapıp aradaki farkları izale etmeye gayret etmemiz gerekir. Bunları ortadan kaldırmaya gayret etmemiz gerekir ki Ramazan-ı Şerif işte bu antrenmanı yapacağımız, bu çalışmaları yürüteceğimiz en münasip zamanlardan birisi. Zaten ortası mağfiret olan kısımdayız kıymetli kardeşlerim. Rahmetiyle, mağfiretiyle bu Ramazan-ı Şerif'in tamamına talip olan Müslümanlar olarak bu çalışmaları ve gayretleri düzenli bir şekilde yürütmemiz gerekiyor. Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerif bitmeden evvel hem rahmetine hem mağfiretine hem de tehdit etmiş olduğu o azaptan inşallah kurtulmayı cümlemize nasip eylesin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaman zaman işte bizim şu anda yapmış olduğumuz sohbetler gibi sohbetler yapar ve bazen de kendisi anlatmak yerine orada bulunan insanlara sorular sorar. Yani bir öğretmen gibi. Yine soruyor ashab-ı kiramına. Müflis kimdir? İflas eden insan kimdir? Hele bir tarif edin de biz de bilelim. Sahabe-i kiram cevap veriyor. Ya Resulallah, iflas eden insan bize göre malı mülkü olmayan kimsedir. Veyahut da malı mülkü var ama belli sebeplerden dolayı bu malını mülkünü kaybetmiş olan kimsedir. Doğuştan da müflis olabilir, zenginken daha sonra da müflis konumuna ne yapabilir? Düşebilir. Bize göre müflis insan, iflas etmiş olan insan budur. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle cevap veriyor. Evet, sizin yapmış olduğunuz tarif kısmen doğru. Ama hakiki müflis, asıl müflis, gerçekten iflas eden insan kimdir?
Kıyamet gününde kıldığı namaz, tuttuğu oruç ve verdiği zekatla gelen insandır. Namaz kılmış, oruç tutmuş, zekat vermiş, bunlarla Cenab-ı Hakk'ın huzuruna gelmiş. Ancak dünyadayken bu ibadetleri yapmakla beraber filanca insana hakaret etmiş, gıybetini yapmış, dedikodusunu yapmış, olmadık şeyler söylemiş, başkasının hakkını yemiş, malını çalmış, zulmetmiş. Bir taraftan da bu ibadetleri yerine de getirmiş. Yani her iki tarafı da dolu dolu yaşamış. Sevabıyla günahıyla bir hayat sürmüş. Ama kıymetli kardeşlerim, gel gelelim hesap divanına durulduğunda işler hiç de öyle görünmüyor. Biz zaman zaman şunları söylüyoruz. Dinimizde sevaplar ayrıdır, günahlar ayrıdır. Yani armutlarla elmaları karıştırmamak lazım. Ama öyle bir zaman oluyor ki yapmış olduğumuz sevaplar günahlarımızı temizlemeye yetmiyor. Cenab-ı Allah'ın bizi affetmesini sağlamıyorsa o zaman günahlara ara vermek gerekir. Çünkü günün sonunda şunu diyoruz. 3 tane sevap işledin, 5 tane günah işledin. Bu 3 tane sevap, 5 tane günahı ortadan kaldıramıyor. O zaman ne yapacaksın? Sevaplara ağırlık vermek yerine öncelikle günahları terk edeceksin. Terk etmezsen ne oluyor? Ahirette o hesap divanında filancaya hakaret etmiştin. Ne kadar namaz sevabın var? 100 sevap namazın var. 100 sevap kazanmışsın. Peki etmiş olduğun küfürler, hakaretler, dedikodular, gıybetler ne kadar günah yapmış? 99. Kılmış olduğun namazlardan kazandığın 100 sevap ne oldu? 99'u gitti. Kaldı mı elde bir? Bu birle ne yapacağız? Daha diğerleri de var. Oruç ibadetini yapıyorsun. Kıymetli kardeşlerim, tekraren belirtmekte fayda var. Öyle müstesna zaman dilimlerinden geçiyoruz ki, Evinizin kapısının önünde, namaz kıldığınız seccadenin başında, Kur'an okuduğunuz rahlenin gerisinde, abdest almış olduğunuz şadırvanda, sahur yemeği için oturmuş olduğunuz sofranızda, iftar için heyecanla beklerken, dakikaları sayarken, sizin de yanınızda olduğu halde görmediğiniz nice melekler var. Sizlerin bu hareketlerine gıptayla bakıyorlar. Yani artık şunu söyleme derecesine gelmişler. Ya Rabbi keşke bizi de insan olarak yaratsaydın da şu oruç ibadetini biz de işleseydik. Şu heyecanı biz de yaşasaydık. Şu ağız kokumuzla secdeye varsaydık. Onun tadını ah bir alsaydık. Nice melekler var şu anda görmediğimiz, gıptayla böyle özenerek ah keşke ben de onlar gibi olsam diyerek yanımızda, ötemizde, berimizde dolaşanlar var. Ve onların bize hayır duaları var. Hele hele şu oruç ibadetini yerine getirmeye çalışırken telefonu çalıyor, karşıdaki insan sanki hiç Ramazan'da değilmişiz gibi, Allah'ın rahmetinin sağanak sağanak yağdığı fırsat zamanlarında değilmişiz gibi ağza alınmadık sözler söylüyor. Ama oruçlu olan kardeşim dinliyor dinliyor, en son şunu söylüyor. Kardeşim bayramdan sonra görüşelim. Şimdi Ramazan vakti. Şimdi oruçluyum. Şimdi melekler yanında bana bakıyorlar. Acaba ne yapacak? Orucunu sakatlayacak mı? Sevabını düşürecek mi? Borsaya yatırmış olduğu parası gibi heba mı edecek? Bilinçli mi davranacak yani? Evet, bu kardeşimiz bilinçli davranıyor. Yine aynı şekilde sokakta işine doğru giderken veya alışverişine giderken gözünün içine baka baka sanki hiç Müslümanlara saygısı yokmuşçasına gözünün içine baka baka af buyurunuz elindeki sigarayı içen, af buyurunuz elindeki gıdayı tüketen kardeşini gördüğünde bir şey demiyor. Yanından geçiyor. Belki geçerken de ağız kokusuyla da muhatap oluyor.
O ağız kokusu ne güzeldir. Cennette gireceğimiz reyhan kapısından burnumuza kadar gelecek kokudur oruçlunun ağız kokusu. Cenab-ı Allah'a aittir bunun mükafatı ve karşılığı. Hiçbir ibadet için sadece bunun mükafatı bana aittir demiyor Cenab-ı Hak. Böyle bir zaman dilimindeyiz kıymetli kardeşlerim. Sabrettikçe sabrınızın arttığı, acıktıkça acıkmayı unuttuğunuz, susadıkça su nedir unuttuğunuz ama iftar saatinde o suyu yudumladığınızda ah keşke vücudumuz rahatladı ama ruhumuzun zenginliği yarıda kaldı. Günahlarımız sanki böyle denize gidip sahilde güneşlenip derisi yanmış, derisi yeniden kabuk değiştiren bir insanın derisi gibi ruhumuzdan, vücudumuzdan günahlar dökülürken o yaşadığımız hazzı ne yapıyoruz? Tekrar arıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, oruçluyken bu günahlarımız Allah'ın izniyle dökülüyor. Sabredeceğiz. Sabrettikçe Cenab-ı Allah sabrımızı artıracak. Hani geçen derslerimizde söyledik ya, nice nice kardeşlerimiz var. Amel defterleri, şunu bir amel defteri olarak kabul edersek, bu amel defterini doldurmuş olan kardeşlerimiz var. Yeni bir defter çıkarttırmış. Eskiden bakkallarda veresiye defteri vardı değil mi? Bir tanesi dolduğu zaman ikinci bir kara kaplı defter gelir. Bunun gibi şu anda birçok melek, sağımızda bulunan birçok melek, kardeşlerimizin ikinci amel defterini çıkarttılar. Neden? Çünkü sevaplarla doldurdular, yazacak yer kalmadı. Fazla mesai ile onları yordular. Melekler de işte bunun için gıpta ederler. Onlarda yeme de yok, içme de yok, üreme de yok. Cenab-ı Allah'ın yaratmış olduğu özel varlıklar. Böyle bir müstesna zaman diliminden geçiyoruz kıymetli kardeşlerim. Asıl müflis olmamak için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğimiz mübarek Ramazan-ı Şerif'teyiz. Tadını alan alıyor. Huzurunu tadan tadıyor. İmanını artıran artırıyor. Bununla beraber günahlarını artıran da artırıyor. Kardeşlerimizi gördüğümüz zaman hakikaten üzülüyoruz. Kalbimiz yaralanıyor.
Ramazan-ı Şerif'te hiçbir mazeret olmadığı halde sağlığın yerinde, sıhhatin yerinde, huzurun, mutluluğun yerinde. Annem baban hayatta veya değil. Ama sen hala nefes alıyorsun. Cenab-ı Allah'ın nimetine hala muhatapsın. Peki bu nimetin muhataplığına karşı şükrü ne zaman eda edeceksin? Daha kaç sela okunacak? Daha kaç cenaze namazı kılınacak? Daha kaç hatim indirilecek? Daha kaç vaaz edilecek sana? Yapma kardeşim. Etme güzel kardeşim. <clears throat> Seven, sevdiğinin darlığa düşmesini ister mi? Seven, sevdiğinin zora girmesini ister mi? İstemez. Nasıl ki dünyada evladımız, yavrumuz daha çocukken, bebekken parka bile götürdüğümüzde arkasından adım adım takip ediyoruz. Bacağı yere düşmesin, kolu kırılmasın, kafasını bir yere vurmasın. Daha bebekken. Ama kardeşimiz 20 yaşında, 25 yaşında, üniversite çağında hiçbir sağlık sorunu yok. Bu kardeşimiz için bebekken üzüldüğümüz kadar ahireti için neden üzülmüyoruz? Vallahi üzülüyoruz ya, içimiz kan ağlıyor. Bu kardeşlerimizi gördüğümüzde ben şahsen üzülüyorum. Ve bu üzüntümüz kıymetli kardeşlerim imanımızın bir gereğidir. Çünkü seven sevdiğinin zora girmesini istemez. Seven sevdiğinin ateşte yanmasını istemez. Niye yansın ki? Can veren pervaneler değiliz ki bizler. O kadar iddialı bir sözümüz yok. Allah'ın kuluyuz. Kul olduğumuzu unutmayalım diyoruz. Biz de kuluz, siz de kulsunuz, diğerleri de kul. Hepsi Allah'ın yaratmış olduğu birer kul kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla bu kardeşlerimizin en azından bunu iyice düşünmeleri gerekir. Hala fırsatlar ellerinde. Mağfiret kısmındayız. Ramazan-ı Şerif'in mağfiret kısmındayız. Ellerini aç ya Rabbi, 15 günü kaçırdım. 15 günü kaçırdım ya Rabbi, telafi edeceğim inşallah. Biliyorum Ramazan'dan sonra tutacağım kaza orucu hiçbir zaman bugünkü Ramazan orucunun yerini tutmayacak. Sevap olarak, değer olarak, kıymet olarak, ama ben pişmanım.
Elhamdülillah. Tövbe de ettim, şu anda başlıyorum deyip o kardeşlerimizin inşallah bu gece ben sahura kalkmalarını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Ve gördüğümüz zaman da onları kırmadan, dökmeden uyarıyoruz. Uyarmaya da devam edeceğiz. O kardeşlerimiz de anlayışla karşılıyorlar. Allah razı olsun. Bir uyarı, bir ikaz kıymetli kardeşlerim. Nasıl ki kırmızı ışıkta bir kazaya engel oluyorsa yine aynı şekilde bir uyarı, bir ikaz hele Ramazan-ı Şerif'te birçok kardeşimizin ahiretini kurtaracaktır. Sakın ha küçük görmeyelim. Cenab-ı Allah cümlemizin şu tutmuş olduğu oruçlarını kat be kat artırarak, sevabını katlayarak, rahmetine dolayarak, mağfiretine bezendirerek dergâh-ı izzetinde kabul eylesin inşallah. Kıymetli kardeşlerim, bunun yanı sıra bir de şöyle bir şey var. Bazı kardeşlerimiz de bu işin tam tersindeler. Yani marjinallik diyoruz ya, ifrat ve de tefrit. Birisi hiç tutmuyor, birisi de neredeyse komaya girecek böyle tutuyor. Ramazan'dan sonra her gün tutuyor. Hatta bir kardeşimiz var, 35 yıldır oruç tutuyormuş. 35 yıldır. Yani oruç tutmadığı günlerin sayısı azmış. Cenab-ı Allah niyetine göre muamelede bulunsun. Ama sahabe-i kiramdan da böyle insanlar çıkmış. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a şikayette bulunmuşlar hatta. Hanımı gelmiş, ya Resulallah bizim bey oruç tutuyor, namazı çokça kılıyor, elinden Kur'an düşmüyor. Her gün Allah, la ilahe illallah, zikrullah'tan da geri kalmıyor. Ama gel gelelim, evin faturaları var, evin alışverişi var, birinin çalışması lazım. Öyle değil mi? Haklı. Peygamberimiz Aleyhisselam bu sahabe-i kiramı çağırıyor. Abdullah radıyallahu anh. Duyduğuma göre diyor, çokça namaz kılıyormuşsun. Evet ya Resulallah. Çokça oruç tutuyormuşsun. Evet ya Resulallah. Çokça zikrediyormuşsun. Evet ya Resulallah. Ama ailen iftarda ne yiyor? Sahurda ne yiyor? Çocukların okul harçlığı ne durumda? Bunlarla da alakalı söyleyeceğim bir şey var mı? Aynı zamanda. Yok. Peygamberimiz Aleyhisselam bu sahabe-i kiramı uyarıyor kıymetli kardeşlerim.
Gecenin bir kısmında uyu, bir kısmında kalk, namazını kıl. Oruç mu tutmak istiyorsun? Ramazan-ı Şerif'in dışında bu söyleyeceğimiz. Bir gün tutarsın, bir gün tutmazsın. Ama Ramazan-ı Şerif geldiğinde zaten farz oruç. Her gün tutacaksın. Zikir mi edeceksin? İnsanlara tebessüm etmen sadakadır. Ne dünyadan geri kal, ne de ahireti unut. Dengeli bir hayat yaşa. Allah'ı büsbütün unutma, dünyaya da tamamen sarılma. Bu dengeyi çok güzel ayarla. Gerisin geriye dönenlerden olma. Bu şekilde kıymetli kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam uyarıyor. Bakın, çokça aşırı bir şekilde ibadet eden insan, bakın, çok namaz kılmış, çok oruç tutmuş, çok zikir yapmış, ibadetten geri durmuyor, aşırısını yapıyor. Fazlaya kaçmış artık. Peygamberimiz Aleyhisselam bu insanı uyarıyor mu? Uyarıyor. Niçin? Dengeyi bozma. Dengeyi bozma. Orucunu da tutarsın ama bir gün ye bir gün tutma. Namazını kıl. Her zaman da namaz olmaz ki. İnsansın. Ailenin senin üzerinde hakkı var. İnsanların senin üzerinde hakkı var. Akrabalarının senin üzerinde hakkı var. Ümmeti Muhammed'in hepimizin üzerinde hakkı var. Annemizin, babamızın ayakları öpülesice o insanların bizde hakkı var. Çocuklarımızın da bizde hakkı var. Dolayısıyla kıymetli kardeşlerim, aşırı ibadete düşkün olmasından dolayı uyarılan bir insan varsa, aşırı günahlara düşen bir insan haydi haydi uyarılması gerekir. Kötü bir şey yapmıyor. Bakın, ibadet, fazla ibadetten dolayı ikaz yemiş. Aşırı günahtan dolayı da bir Müslüman ikaz yemelidir. Ve bu ikazı duyduğunda bir vicdanlı Müslüman olarak, evet güzel kardeşim, hakikaten Ramazan-ı Şerif'teyiz. Beni uyardın, beni ikaz ettin. Allah'ın bir kulu olduğumu tekrar bana hatırlattın. Allah razı olsun deyip kararını verecek, ya devam edecek ya uyarıyı dikkate alıp o şekilde Cenab-ı Allah'a kul olmaya gayret edecek. Cenab-ı Allah şu Ramazan-ı Şerif bitmeden cümlemizi, bütün ümmeti Muhammed'i Rabbimizin rızasına kavuşacak şekilde niyet edip bu niyetlerimizi amellerle süslemeyi cümlemize nasip eylesin. Ramazan-ı Şerif bitmeden Ne kadar günahımız varsa Cenab-ı Allah'ımız hepsini en iyi bilendir. Ya Rabbi cümlesinden tövbe ediyoruz. Estağfirullah, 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 el-azim, el-kerim, el-rahim, ellezî la ilahe illa hu, el-hayyel kayyûme ve etûbü ileyh. Hepsinden tövbe ediyoruz Ya Rabbi. Cümlemizi bu tövbemizde sadık olanlardan eyle. Ayaklarımızı sabit kıl. Ayaklarımızı kaydırma. Rabbim cümlemizin dualarını kabul eylesin inşallah. Amin. Ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi kusurlarımızı mağfiret eyle. Ya Rabbi nefislerimizi ve nesillerimizi ıslah eyle. Ya Rabbi yapmış olduğumuz bütün günahlarımızı affı mağfiret eyle. Bütün aziz şehitlerimizin ve gazilerimizin mübarek ruhları için, ümmetimizin, vatanımızın birliği, dirliği, sıhhat ve selameti için, hususan deprem başta olmak üzere benzeri afetlerde rahmet-i Rahman'a kavuşan kardeşlerimizin ruhları için, şurada ve ekranları başında el açıp amin diyen bütün kardeşlerimizin, rahmeti Rahman'a kavuşan bütün akrabayı talukatlarının ruhları için, Allah rızası için. El Fatiha.